Abi bekleyin bir. Bekleyin. Yavaş yavaş yavaş. Abi şunu altını bağlayın. Şuraya bağlayın. En sonunda bak. Ama Hakan'ın en sonunda işi becerdik diyor. Geç oldu ama.
Dolayı Salıpazarlı vatandaşlarımızın duyarlılığı sayesinde dört tane tırımızı şu anda buradan kaldırıyoruz. İnşallah Kahramanmaraş Elbistan'a ulaşacak. Ben ölen kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim inşallah böyle felaketlerden ülkemizi bizleri muhafaza eylesin. Gerçekten Salıpazarlı ve hemşerilerimiz çok büyük duyarlılık gösterdiler. Bir tırımızda iş makinesi, üç tırımızda yakacak, yiyecek, yiyecek var. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere. İki gündür çalışıyorlar. Orada e, paketlemede olsun, diğer konularda yardımcı olan tüm arkadaşlarımıza, hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Burada Salıpazarı ikliminde, Salıpazarı coğrafyasında ee, bir kez daha dedik ki memlekete ateş düşmese de ateş düşmediği yere de yakıyor. Ee, bilvesile tüm vatandaşlarımızla, hayırseverlerimizle, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın unsurları ile Sayın Valimiz, Sayın e, Zülkif Dağlı, Elbistan'da şu an vazifeli. E, bizler Samsun Salıpazarı ilçesi olarak, eşrafı olarak vatandaşlarımızla bu badireyi de atlatırız diyerek e, Elbistan'a tırlarımızı göndermek üzere yola çıkarıyoruz. Allah kaza bela vermesin. E, vakitlice yerlerine ulaştırsın. E, cümleten başımız sağ olsun, geçmiş olsun.
Bebeğiyle, çocuğuyla, dedesiyle, ninesiyle sana geldik ya Rabbi. Şu yağışlı günde el açtık. Her şeyin hayırlısını bize nasip eyle. Amin. Niyetimize hayır eyle. Amin. Gönlümüze hayır eyle. Amin. Ülkemize ateş düştü. Gönlümüze yas düştü. Gözü